Başucuma koyduğum, her gece yatmadan önce şöyle güzel bir ayağıma masaj yaptığım Fitoderman'ın topuk bakım, ayak bakım çatlak kremi arkadaşlar. Çok da güzel dönüşler alıyorum bu üründen. O kadar böyle güzel, ipek gibi bir krem ki böyle yumuşacık, yağlı değil. Kokusu harika, çok güzel. İçinde on iki çeşit yağ, üç çeşit ekstrakt ve E vitamini var arkadaşlar. O kadar yumuşak ve iyi nemlendiren bir krem ki. Hani böyle yapış yapış yağlı bir krem değil. Ona rağmen nasıl bu kadar iyi nemlendiriyor bilmiyorum. Gerçekten çok güzel dönüşler de geldi bu kremle ilgili bana. Ayak sorunlarına da iyi geldiğine dair dönüşler geldi. Çok tavsiye ediyorum. Her gece zaten ayağınıza yattığınızda birkaç dakika bir masaj yaparsanız bir kremle sabah çok daha iyi uyandığınızı göreceksiniz. Çünkü ayaklarımızın biraz bakıma ihtiyacı var. Tüm gün bizi taşıyor. O rahatsız ayakkabıların içinde, kötü şekilde ayakkabıların içinde sert zemine basıyor. Biraz ayaklarımızın ilgiye ihtiyacı var. Bu kreme de ihtiyacı var.